Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde De Eki ve De bağlacının yazımı ve Ki Eki ve Ki bağlacının yazımını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle kısaca bahsedelim. Nedir bunlar? Sonra nasıl yazılır bakarız. Evet, şimdi ek olan D, T, Ta, Da gibi dönüşebilir tabi bunlar. Her zaman getirildiği eke bitişik yazılır. Ek olanlar bitişik yazılır. Bu ek bulunma anlamı taşır. Çoğu zaman nerede sorusunun cevabı olur. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. En önemli nokta bu olacak arkadaşlar. Bu eki cümleden çıkardığımızda anlam bozulacak. Ha, anlayacağız ki biz bu D ek olan D diyeceğiz. Ve nerede anlamı taşıyacak? Sözcükte bağlaç olan D kendisinden önce gelen kelimenin ünlü harflerine göre D'ya dönüşebilir. Hiçbir zaman T, T'ya dönüşmez. Bu çok önemli. T, T'ya dönüşmez. Kendisinden önce gelen sözcükten ayrı yazılır. Bu da önemli faktör. Cümleden çıkardığımızda anlam bozulmaz. Geziye Ahmet D gelecek. Buradaki D bağlaç. Ahmet gelecek. Geziye Ahmet gelecek. Anlam bozuluyor mu? Hayır. Biz evde kedi besliyoruz. D'yi at, biz ev kedi besliyoruz. Saçma sapan bir şey oluyor değil mi? Nerede besliyoruz anlamında. Yani burada ek olan D bitişik yazılıyor ve çıkarıldığında anlam bozuluyor. Ama bağlaç olan D ayrı yazılıyor. Hiçbir zaman T, T'ya dönüşmüyor. Ek dönüşebiliyor ve sözcükten ayrı yazılıyor. Sözcükten ayrı yazılıyor yani. Ek olan bitişik yazılıyor, bağlaç olan ayrı yazılıyor. Bakalım. Evde kedi besliyoruz ve onu çok seviyoruz. De Eki ya da D sözcüğün doğru yazıldığı cümlelerin numarasını elmalara yazalım. 1. Doğru yazılmış arkadaşlar. Evde kedi besliyoruz. Nerede kedi besliyoruz? Evde. 1 doğru. Ev kedi besliyoruz olur. Kardeşin de yüzme kursuna gidiyor mu? Kardeşin yüzme kursuna gidiyor mu? D'yi attık, ayrı yazılmış. Doğru. Çantamda kalemimi bulamıyorum. Da bitişik yazılması gerekiyordu. Çantam kalemimi bulamıyorum. Saçma olmuş, yanlış. Bunları buraya yazacağız şimdi. Dedemler Ankara'da oturuyor. Nerede? Ankara'da. Burada yanlış şey ama daha ayrı yazılması, ayrılması gerekiyordu ama onu öyle mi kabul etmiş bilmiyorum. Bu Ankara'da bitişik yazılmış ama doğru. Sağlıklı beslenmek de spor kadar önemlidir. Bu doğru yazılmış, ayrı yazılması gerekiyor. Kitabımda en sevdiğim yeri göstereceğim. Kitabım en sevdiğim yeri göstereceğim. Saçma olur. O zaman doğru yazılmış, bitişik. Tırtıl da büyüyünce kelebek oluyor. Tırtıl büyüyünce kelebek oluyor.
Da'yı atabilirdik. O zaman bir ayrı yazılması gerekiyordu. Yanlış. Kamyonlarda ne kadar çok tekerlek bulunuyor? Kamyonlar ne kadar çok tekerlek olmaz. Yanlış. Bu ek olan D, bu doğru yazılmış. Kimsenin yaptığını da beğenmiyor. Kimsenin yaptığını beğenmiyor. Daha ayrı yazılması gerekiyordu. Bağlaç olan D doğru yazılmış. Ağaçta masmavi bir kuş gördüm. Bu yanlış yazılmış arkadaşlar. Ağaçta ek olan D bu. Ayrı bitişik yazılması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. Sen de bizimle ağaç diker misin? Sen bizimle ağaç diker misin? Ayrı yazılabilir. Bağlaç olan D. Yaptığın etkinlik çantanda mı? Yaptığın etkinlik çantan mı? Olmaz. Yanlış olur. Bitişik yazılması gerekiyordu. Ayrı yazılmış. Çünkü bu ek olan D. Çantanda mı? Nerede? Çantanda. Sinemada izlediğimiz film çok komikti. Da ek olan D. Nerede? Sinemada ek anlamını verdiği için bitişik yazılması gerekiyor. Doğru. Annem de bizimle gelsin. Annem bizimle gelsin. Bu ayrı yazılması gerekiyordu. Yanlış. Kuşlar da var mı ağaçta? Kuşlar var mı ağaçta? Bu da ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Yani tik attıklarımız buraya yazılacak arkadaşlar. Bakalım. 1 yazılmış, 2 yazılmış, sonra 4 yazılmamış. Doğru. Bak o şeyi kabul etmiş. Yani ayrılması gerekiyordu. Tamam, bu doğru Ankara'da ama ben onu söylemiştim zaten. Burada şöyle ayrılması gerekiyordu. O yüzden 4'ü almamış. 5 doğru. 6 doğru. 7'yi almamış. 8, 9 doğru. 11 doğru. 13 doğru. 15 doğru. Tamam. Arkadaşlar Ankara'da kelime doğru fakat bitişik yazılması gerekiyor ama ayrılması gerekiyor özel isimde. Onu dikkat etti mi dedim. Evet, o şekilde öyle yazmış. Evet. Yoksa bitişik doğru yani. Ama ayrılması gerekiyordu şöyle kesme işaretiyle özel isme geldiği için. Evet. Ek olan D ayrı yazılıyor. O D'yi çıkartırsak anlam bozuluyor. Nerede anlamı veriyor. D, da, T, Ta'ya dönüşebilir. Bağlaç olan D ayrı yazılıyor. Çıkardığında anlam bozulmuyor. Hiçbir zaman T, Ta'ya dönüşmüyor. Devam edelim. Evet, şimdi ki'ye geldik. Burada da benzer bir durum olacak. Ek olan ki eklendiği kelimeye bitişik yazılır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Hep buna bakıyoruz bakın. Sözcük olan ki ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Çantamdaki anahtar düştü. Bu ek. Çantamda anahtar düştü. Saçma olur. Eldivenini tak ki ellerin üşümesin. Bu sözcük olan. Yani bağlaç olan. Eldivenini tak, ellerin üşümesin. Anlam bozulmuyor. Tamam. Aynısını bakacağız. Hadi bakalım.
Vitrindeki, yani bir dakika, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere ki eki ya da ki sözcüğüne uygun olan yazalım. Cümlenin başındaki kutucuklara bitişik yazılacaksa B, ayrı yazılacaksa A yazalım. Vitrindeki oyuncak bebeği çok beğendim. Bitişik yazılacak. O zaman B. Hoşgörülü ol ki ayrı yazılacak. Dolaptaki bitişik. Erken uyu ki ayrı. Dersine çalışmadı ki ayrı. Bu tohumları bahçedeki bitişik. Yeryüzündeki bitişik. Acele et ki ayrı. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Evet, bu kadar. Bir sonraki dersimizde tabi burada çok önemli şeyler öğrendik aslında. Yazımızı daha da güzelleştirme anlamında D, da eki, bağlacı, ki eki, ki sözcüğü şeklinde yaptık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde dinleme metnini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.